Aa, doktor bey, kusura bakmayın, tırnağımı düşürdüm de onu arıyorum.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yardım edeyim ben. Takma galiba tırnak.
Evet. Ah, buldum. İşte burada, teşekkür ederim.
Başka eksik gedik yoksa başlayalım. Gerçi saçlar da takma galiba, öyle mi? Olabilir mi?
Ay, takma denmiyor buna, postiş deniyor. Bunu böyle çıt çıtı tutturuyorlar kendi saçınıza.
Çıt çıt. Çok tatlı. Evet. Nedir şikayet? Takma tırnaklar dışında.
Doktor bey, benim başım çok ağrıyor. Yani gün içinde sürekli bir ağrı var. Ama evdeyken geçiyor. Akşam falan hiç yok. Acaba diyorum MS olabilir mi?
O zaman ben de ilk aklımdan geçeni söyleyeyim mi? Çinko eksikliği. Olabilir mi? MS mi, çinko eksikliği mi?
Çinko?
MS değilsiniz. Çinko eksikliği olabilir.
İyi de daha muayene bile etmediniz. Nasıl ezberi çinko eksikliği diyebiliyorsunuz?
Evdeyken postişleri çıkarıyoruz dedik, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi akşam evdeyken başımız ağrımıyor galiba. Öyle dediniz.
Postiş yüzünden mi ağrıyormuş?
Şimdi normalde aşağı bakan saç folikülleri yukarı doğru çekildikleri zaman saç derisi tepki verir. Düşünün, ben bütün gün sizin saçınızı çeksem başınız ağrır mı ağrımaz mı?
Ağrır.
Yani ne oluyor? Çıt çıt gidiyor, ağrı bitiyor.
Ama çinko dediniz az önce.
Tamam canım, demedim demedim ki. Çinko eksikliği saçlarda seyrelmeye sebep olur. Kusura bakmayın ama galiba saçlarımız biraz sönmüş. Hı? Seyrelmiş. Ne yapıyoruz onu kapatmak için de? Kuaföre gidiyoruz, çıt çıt taktırıyoruz, öyle değil mi?
Yani öyle.
Evet. Evet. Biraz kaldıralım kafayı. Maşallah. Makyajımız da pek güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Şimdi galiba bu cildimiz de biraz soluklaşmış olabilir mi? Onu kapatmak için mi acaba yapıyoruz makyajı?
Evet.
Çinko eksikliği kansızlığa neden olur. Kansızlık da cildimizin soluklaşmasına.
Hadi ya.
Ya. Bir de şu tırnaklar var tabii. Bakabilir miyim tırnağa?
Tabii ki.
Görüyor muyuz o oyukları tırnağın üzerindeki?
Evet.
Görüyoruz. Zaten onu kapatmaya çalışıyoruz değil mi takma tırnaklarımızla? Peki bir sorun var. Bu tırnaklardaki oyuklara neyin eksikliği neden olur? Süreniz başladı. 1, 2, 3, bingo tombala.
Çinko?
Bedenimiz bizimle konuşur. Ama tabii bizim de dinlememiz gerekiyor. Tamam.
Ben ne yapayım peki şimdi?
Bence şu çıt çıtları bir çıkarın. Saçlarımızı bir salalım, başımızın ağrısı bir geçsin. Sonra kan değerlerimize bakalım. Şu çinko eksikliği üzerine konuşalım, olur mu? Evet. Aysel hemşire. Benden bu kadar. Bizim turşular gelmiş, gidip bir bakayım. Ver defteri, basalım parmağımızı. Ayıp ediyorsunuz ama. Ben sizi yasaklı madde bulmaya gönderiyorum. Siz bana bir kavanoz domates getiriyorsunuz.
Çocuk makarna batağına düşmüş hocam. Gece yatmadan önce yiyormuş bunlardan.
Bu kavanozla güzellik arasındaki ilişkiyi söyleyebilir misiniz bana? Süreniz başladı. Hı? Şu güzelliğe bakın be. Çanakkale güzeli. Fıstık. He? Kırışıklık yok. Hiçbir şey yok. Botulinyum toksini. Clostridium botulinum. Topraktan Clostridium bakterisini alıyoruz. Kavanozumuzun içindeki oksijensiz ortama sokuyoruz. Bakteri çoğalıyor. Zehir saçıyor. Pırt yapıyor. Kapağı açarken pıst yapıyor. İyince pert. Botulizm.
Bu domates sosu sadece botulizmin değil, gastroenterite, kalp semptomlarına, kafa karışıklığına sebep olan yüzlerce toksinin de kaynağı olabilir hocam.
Yani gastroenteriti bilemem ama kafa karışıklığı tam benim alanım.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Yiyelim, güzelleşelim. Hı? Geçti mi kırışıklıklar? Bakın bakayım. Hı?
Ya ölmek mi istiyorsunuz? Niye yaptınız böyle bir şey şimdi?
Ayıp oluyor ama Memoli. Bak hiç beni kurtarmak için hiçbir şey yapmadın. Arkadaşın nasıl panik oldu?
Ben özgür iradeden yanayım hocam.
Bravo. Gıda zehirlenmesi olamaz. Delikanlı daha yeni nöbet geçirdi.
Madde kullanımı da olamaz çünkü geldikten 2 saat sonra nöbet geçirdi.
Tamam. Gıda zehirlenmesi veya madde kullanımı değilse ne olabilir? Bu semptomlara ne neden olur?
Tarım ilaçlarıyla zehirlenmiş olabilir mi?
Karbamatlar?
Veya organofosfatlar, organoklorlar.
Solunum yoluyla mı almış, ağız yoluyla mı?
Henüz söyleyemeyiz erken.
Emre'ye söyleyin. Hemen pralidoksin başlasın hastaya.
Tamam. Ha, hocam bir de çocuğu baştan ayağa yıkamamız gerekiyor. Vücudunda hala zehir kalmış olabilir.
Oo, çoktan hamamda. Bıcı bıcı yapıyor. Meslek aşkını görüyor musunuz? Adama domates bile yediriyor. Kıyamam. Yazık. Kaptılar mı odanı? Ha? Odasız mı kaldın? Hiç rahatsız olma ben. Şöylece geçerim.
Yani seni göresim geldi, bir uğrayayım dedim.
Merak. Ne oldu? Orhan Hocam seni mi gönderdi şimdi de merakını gidermek için? Pardon, merakınızı gidermek için.
Ateş, Vahap'la aranızda ne oluyor?
Çok ayıp. Benim özel hayatım o. Kimseyi ilgilendirmez.
Bu adam ekipten birini kovmaktan neden vazgeçti?
Gidip adamın kendisine sorsanıza niye bana soruyorsun?
Allah Allah, ne yani aranızda konuştuğunuz özel bir şey gideyim adama mı sorayım?
Bana soruyorsun. Tamam. Söylüyorum.
Hı.
Adamcağız sonunda benim her zamanki gibi yine haklı olduğumu anladı. Geri adım attı. Yani şu dünyada benim genelde haklı olduğumu kabul etmeyen tek bir kişi var. Tahmin et kim?
Hı. Ateş, eğer önemli bir şey varsa bunu hemen bilmek istiyorum.
Niye?
Ateş, bir hata yapıp yapmadığını öğrenmek zorundayım. Eğer bir hata yaptıysan ne tür bir hata yaptığını anlamaya çalışıyorum. Ki ona göre pozisyon alacağım.
Endişelenecek bir şey yok patron. Her şey yolunda.
Peki, öyle diyorsan öyledir Ateş Hocam. Görüşürüz.
Her zaman kullanabilirsin ofisi.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.